Hatırlarsanız on dört Nisan iki bin yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde infaz yasası görüşmeleri tamamlanarak kabul edilmişti. Daha sonra da on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde yayınlanmak suretiyle yürürlüğe girdi. Bu kanun teklifi görüşülmeye başlamadan önce, yani yedi Nisan iki bin yirmi tarihinde özellikle muhalefet partilerinin vermiş olduğu önergeyle ilk önce sağlıkta şiddet konusundaki kanun teklifinin görüşülmesi istendi fakat reddedildi. Doğal olarak daha sonra meclis tatile girmeden önce on yedi Nisan iki bin yirmi tarihli resmi gazetede yayınlanan sağlıkta şiddet diye bilinen ve kamuoyunun da böyle tanıdığı bir kanun teklifi meclisten geçerek kabul edildi ve yürürlüğe girdi. Bu konu hakkında bir bilgi vermek gerekirse özellikle yedi bin iki yüz kırk üç sayılı, daha doğrusu şöyle ifade etmek lazım, YÖK Kanunu değişikliği içerisinde yer alan iki ayrı, üç ayrı özür dilerim madde ile sağlıkta şiddet sorunu bir anlamda çözülmüş oldu. Yöntem, cezaların arttırılması yöntemi. Yöntem, örneğin herhangi bir şekilde sağlık personelinin bir saldırıya uğraması halinde bunu gerçekleştiren failin tutuklanıp tutuklanmayacağı konusunda kanunlarda değişiklik yapıldı. Nasıl bir değişiklik? Önce Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'na ekler yapıldı. Bu ekler neyle ilgili? Bir, Türk Ceza Kanunu ile ilgili. Yani Türk Ceza Kanunu'ndaki bazı suç fiillerinin cezalarının arttırımı yoluna gidildi. Önemli değişikliklerden birisi ise Ceza Muhakemesi Kanunu'ndaki tutuklamanın varsayılabileceği hakkındaki yüzüncü madde diye anılan ve hukukçuların bildiği hangi hallerde tutuklamaya karar verilebilir ve sayılan kanunların içerisinde neler vardır, hangi maddeler vardır bununla ilgiliydi. Ve denildi ki herhangi bir şekilde sağlık personeline, doktorlara ya da hemşirelere bir saldırı söz konusu olursa ya da onlara karşı bir suç işlenirse yapılmış olan saldırının hemen ardından o fail hakkında tutuklama kararı verilebilir. Bu şekilde bu suçla ilgili, bu suçlarla ilgili olmak üzere sağlık personeline, sağlık çalışanlarına yapılan Bir fiili saldırı ya da eylem nedeni ile savcılar tutuklama istemi ile faili sulh ceza yargıcının önüne çıkarabilirler. İkinci önemli değişiklik neydi? Şunu tespit ettiler Türk Ceza Kanunu'nda. Bir, saldırı suçu olarak nitelendirdiğimiz bizim kasten yargılama, kasten, özür dilerim düzeltiyorum, kasten yaralama. İkincisi ise hakaret, üçüncüsü tehdit, bir de görevini yaptırmamak suretiyle direnme. Tehdidin, hakaretin, kasten yaralamanın ve görevini yaptırmama suçunun Türk Ceza Kanunu'nda karşılıkları var. Yani cezaları ayrı ayrı gösterilir. Örneğin hakaret fiiliyle ilgili olmak üzere eğer herhangi bir doktora, herhangi bir sağlık personeline kişiler hakaret ederlerse hakaret suçunun cezası aslında bir üç aydan bir yıla kadar hapistir. Tehdit suçunun cezası ise altı aydan iki yıla kadar hapistir. Kasten yaralama ise bir buçuk ila dört buçuk yıl arasında değişen bir hapis cezasını gerektirir. altı aydan üç yıla kadar hapis ise görevi yaptırmamak için direnme suçudur. Ve bunların cezalarıdır. Aslında bu cezalar yapılmış olan değişiklikle denildi ki böyle bir suç işlenirse verilecek olan ceza yarı oranında arttırılır. Herhangi bir fiil işlediğiniz zaman bazı suçlar için Türk Ceza Kanunu'ndaki mevcut düzenlemeye baktığınız zaman erteleme dediğimiz infaz usulü değişikliği söz konusu olabilir. Verilmiş olan ceza, duruşmadaki hal, tavır ve davranışlarınız gibi örneğin nedenlerle takdire bağlı olmak üzere mahkeme tarafından hakkınızda verilmiş olan mahkumiyet kararının infazı ertelenebilir. Ama yapılmış olan sağlıkta şiddet kanun teklifi değişikliğinin kabulüyle ortaya çıkan sonuç şudur: yargılandığınız takdirde hakkınızda herhangi bir erteleme hükmü uygulanmayacaktır. Dolayısıyla sağlık personeline hakaret eden, tehdit eden, görevini yapmasını engelleyen ya da bu anlamda bir saldırı suçu gerçekleştiren kişi hakkında verilmiş olan mahkumiyet kararı ertelenmeyecektir. Hapis cezası verilirse, arttırım suretiyle bir hapis cezası verilirse bu cezada erteleme hükümleri uygulanmayacaktır. Bir diğer konu ise o da bir ayrı bir problemdi. Şiddetin vuku bulduğu sağlık kuruluşunda eğer şiddete uğrayan doktor ya da hasta bakıcı ya da sağlık personeli Tekrar aynı faile bakmak istemezse, kendisine hakaret eden, yaralayan, tehdit eden kişiye bakmak istemezse, o zaman o hastanede, o sağlık kuruluşunda bulunan aynı işlemi yapabilecek bir başka kişi, Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nda yapılan değişiklikle hakarete uğramış, tehdit görmüş olan doktorun yerine geçebilecektir. O halde kısaca özetlemek gerekirse, sağlıkta şiddet olarak adlandırılan kanun teklifinin getirileri, bir, herhangi bir şekilde sağlık personeli saldırıya uğrarsa örneğin, bulunduğu yerde ifadesini savcılar alacaklardır. Herhangi bir şekilde adliyeye gitmeden ve suçüstü hükümleri uygulanmak suretiyle işlemler gerçekleştirilecektir. Sonuç olarak bu suç ertelenmeyecektir ve verilecek olan cezalar Türk Ceza Kanunu'nda karşılığı neyse yarı oranında arttırılacaktır. Ayrıca sağlık kuruluşunda o hastanın, özür dilerim, o hastanede, o sağlık kuruluşunda bulunan kişi, doktor, sağlık personeli yerine bir başka sağlık personeli de aynı şekilde o hastaya bakabilecektir ki doktor ya da hasta bakıcı ben bakmak istemiyorum derse bu anlamda kanunla kendisine bu hakta tanınmış olmaktadır. Ve koronavirüsü karantina günleri ve o günler içerisinde çıkarılan kanunlardan birisi olmasına rağmen sağlık personelinin hiç olmazsa bu şekilde hatırlanmış olması ve sağlıkta şiddet yasasının ceza arttırımı yoluyla uygulanmaya girmiş olmasını doğru ve haklı bulmak ve iyi karşılamak gerektiği düşüncesindeyim. Dolayısıyla bu uygulama sonucunda sağlık personeline yapılan şiddet uygulamalarında azalması beklenmektedir. Umarım azalır.